ASKİ T V soruyor.
İyi akşamlar. Altıncısı düzenlenen Büyük Ankara Festivalimizi nasıl buldunuz?
Valla gayet güzel. Ee, iki gündür katılıyorum ama çok güzel. Gerçekten yani Ankara'nın böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Ee, insanların nasıl diyeyim yani tatil yapma imkanı yok Ankara gibi bir yerde. Ama böyle bir yerde stres atabiliyor herkes.
En çok e, festivalimizde dikkatinizi çeken e, ne oldu?
En çok dikkatimi çeken e, şeyler gınak yarışları oldu. Onlar e, gençleri daha çok oraya çekmiş.
Çok teşekkür ederiz.
Hangi kanal?
ASKİ T V
ASKİ T V yeni açacak değil mi?
yeni yayına girmiş e, televizyon kanalımız.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Yayın hayatınıza başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Altıncısı düzenlenen Büyük Ankara Festivali'ni nasıl buldunuz?
Gerçekten çok güzel her şey.
Eğlenebiliyor musunuz?
Eğleniyoruz. Çok güzel her şey. Çok güzel düşünülmüş. Çok güzel yerleştirilmiş.
Alışveriş yapabildiniz mi?
Alışveriş yaptık. Bolca Türk bayrağı aldık.
Peki çok,
Çerçeve aldık. Gayet güzel. Çok memnunuz vallahi.
çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Teşekkürler. İyi akşamlar. Altıncısı düzenlenen Büyük Ankara Festivalimizi nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Her akşam katılabiliyor musunuz?
Yok, bugün ilk defa geldik ama çok güzel. Başkanımızdan Allah razı olsun.
Biliyorsunuz festivalimiz yedi Temmuz tarihine kadar devam edecek. Katılmayı düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Altıncısı düzenlenen Büyük Ankara Festivali nasıl buldunuz?
Çok güzel ya. Evet, çok güzel. Biz Adana'dan geldim zaten. Gelir gelmez duydum. İlk işim buraya gelmek oldu. Gayet güzel ya. Konserler müthiş.
Eğlenebildiniz mi peki konserlerimizde?
Tabii canım ya. Nasıl eğlenmemek elde mi?
Alışveriş yapabildiniz mi?
Tabii. O zaten uygun fiyatlar. Her şey çok güzel. Yemek alanları falan çok hoş.
Çok teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi akşam, <laughs> İyi akşamlar. Altıncısı düzenlenen Büyük Ankara Festivalimizi nasıl buldunuz?
Çok iyi.
Her yıl katılabiliyor musunuz?
Çocuktan dolayı iki üç yıldır katılıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çocuğumuz çok seviyor.
İyi akşamlar. Altıncısı düzenlenen Büyük Ankara Festivali'ni nasıl buldunuz?
Bu benim ilk katılımım. Onun için yeni deneyimliyorum. Ama, aaa, insanların çok mutlu olduğunu gözlüyorum. Yani hiç, eee, aslında normal zamanda ulaşamadıkları imkânların sağlandığını görüyorum. Çocukların çok keyif aldığını görüyorum. Şimdilik bu kadar. altıncı günde bu kadar gördüm.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Kolay gelsin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Altıncısı düzenlenen Büyük Ankara Festivali'ni nasıl buldunuz?
Allah, her gün geliyorum ben buraya. Yani
Her akşam buradasınız. Konserlere katılabiliyor musunuz?
her gün buradayım. Konserlere de her gün katılıyorum yani.
Peki alışveriş yapabildiniz mi?
Yani gezdikçe bir şeyler buluyorum. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasıl gidiyor festival? Eğlenebiliyor musun?
Evet, çok eğleniyorum. Üç günden beridir buraya geliyorum ve çok eğleniyorum.
Her akşam gelmek istiyor musun?
Evet.
En çok ne hoşuna gitti?
Keloğlan Masalları Köyü, bütün şey e, he- halaylar, festivallerin şeyleri çok hoşuma gitti.
Oyuncaklara binebildin mi peki?
Evet, bindim.
Mutlusun yani, keyiflisin.
Çok keyifliyim şu anda.
Peki, çok teşekkürler.